Değerli Kur'an yolcuları, Rabbim cumamızı berekete dönüştürsün inşallah. Hayatımızı bereketlendirecek bir ön ayak kılsın inşallah. Yüce Rabbim bizleri bu mekanda cem ettiği gibi cennetinde de bir araya getirmeyi lütfeylesin inşallah. Yüce Rabbim bizleri sözü hak, anlı ak, sözü yüreği pak olarak huzuruna çıkan kullarından eylesin. Yüce Rabbim bu hayat kulvarında, bu hayat yolculuğunda, bu kulluk, zorlu kulluk sınavında bizim ayaklarımızı vahyin çizgisinden ayırtmasın, Kur'an'ın yolu üzerine sabit kıldırsın inşallah. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin 23 yıl süre zarfı içerisinde uğruna mücadele verdiği, aç susuz kaldığı, evinden barkından mahrum bırakıldığı ve sürgün edildiği o indirilen din hakikaten öyle acımasız darbelere maruz kaldı ki yaklaşık 13 asır küsür, bakınız yaklaşık 14 de diyebiliriz, 14 asra yakın o günkü bu dine vurulan darbeler hala etkiliğini, tesirini devam etmektedir. Yani inen dini ortadan kaldırdılar. Kökünü kazdılar. Bu gelen darbeler içerisinde en acımasızı, yaptıkları darbeler içerisinde en sinsisi, en acımasızı ve en alçağı Kur'an'ın kavramları üzerinde yapılan oyunlar. Ayetlerin, Kur'an'ın, vahyin kavramların üzerine yapılan oyunlar, tahrifatlar. Ana başlık bugün bunu attık yani İslam'a gelen ilk darbe kavramlarla oynadılar. Allah, Yüce Allah, Maide suresinde sizlere seslendirdiğim 13. Maide suresinin 13. ayetinde Yahudileşenlerden bahsediyor. Yaptıklarından bahsediyor bizlere. Ne yaptılar? Ben önce sizlere Arapçasını seslendirdiğim ayetin okumasına geçelim. Zira içinde anlamanın olmadığı bir metne okuma denilmez, okuma demeyiniz. Lütfen. Bu da bir kavram sapması yani.
Estaizu billah. Febima nakdihim mithaqahum. Onlar kimler? Kitap ehli, kendilerine kitap verilenler. Kitaba mensup olanlar. Semavi kitaba mensup olanlar. Allah'la yaptıkları sözleşmelerini bozmalarına karşın, Allah'la ahitleşmelerini bozmalarına karşın, la'annahum, biz onları lanetledik. Onlara lanet ettik. Lanetin kısacık tanımı Allahu Teala onlara rahmet kapılarını kapatmıştır. Kırmızı damgayı yemişler. Hani bir ülkeye gidiyorsun ya, pasaportuna kırmızı mühür vururlar. Bir daha buraya giriş yapamazsın. Lanet böyle bir şey. Allah'la arasında bütün bağları kopardılar. Biz rahmet kapıları onların yüzüne kapattık. Ve cealnâ kulûbehum kâsiyeten. Onların kalplerini, yürek dünyalarını kas katı yaptık. Ne yaptılar bunlar? Niye bu cezaya mustahak oldular? Allah onları niçin lanetledi? Bundan dolayı. Kelimeleri, bakınız, kavramları menbaasında, merkezinde çarpıtarak, bağlam bütünlüğünde kopararak aslı astarı olmayan yönlere çektiler. Kelimeleri, kavramları bağlamından kopararak alakası olmayan bağlantılar kurdular. Bağlantı yaptılar o kelimelerle. Peki bu eylemin sonucu, bakınız, siz kavramları merkezinde, yerinde kopardığınız zaman ayetler ne duruma düşer? O da Neml suresi 5. ayete bize Rabbimiz cevabını veriyor. وَالَّذ۪ينَ سَعُوا فِي آيَاتِنَا مُعَاجِزِينَ. Ayetlerimizi aziyete mahkum edenler, aciz bırakanlar. Demek ki ayetler de aciz kalıyor. Evet, siz ayetleri bağlamından kopardığınız zaman, ondan sonra bağlam bütünlüğünü dağıttığınız zaman, alakası olmayan yorumlara girdiğiniz zaman o ayetler artık hayatı ikame etmekten aciz kalır. Hayata yön veremez, hayatın rotasını çizemez, ölü metine dönüşür kardeşler. İbrahim abi. Artık Kur'an ölü metine dönüşür.
Bunu hiçbir zaman unutmayın kıymetli kardeşlerim. Hep böyle derler bize ya. İncil ve Tevrat'ın başına gelen Kur'an'ın başına getiremediler. Öyle bir şey yok, sizi aldatmasınlar. Yüce Allah'a yemin ederim ki 6600 236 ayetin %99'unun içini boşalttılar. Bırakmadıkları, boşaltmadıkları, çarpmadıkları ayet bırakmadılar. Hepsini, bütün ayetlere operasyon yaptılar, düzenlediler. Uydurulan dini tesis ederken, uyduruk din, uydurulmuş olan dinin temellerini atarken biliyorsun farklı argümanlar ortaya koydular. Bir, nedir? Vahiy gayri metlu. Efendim metni olmayıp da ilham yoluyla Hazreti Peygamber'e gelen vahiy gayri metlu. Ki bununla çığırık yol açsınlar da kapı aralasınlar. Bu vahide yok yok her şey var. Bu vahide şefaat var, bu vahide kabir azabı var, bu vahide dinde dönen öldürülür var. Bu din anlatabiliyor mu? Bu din yani bu vahide bir sürü kadınlar istediği kadınlarla evlenebilirsin. Var yok, var var, var var. Yani varın sonu yok. İkincisi, ikinci hamle neydi? Bugünkü hutbemizin konusu kavramlarla oynadılar. Kavramları değiştirdiler. Bunların başında ben size sadece bakınız bir iki örneklendirme yapacağım yani. Kavramları nasıl kat ettiler, ayetlerin içi nasıl boşalttılar. Bir tanesi mesela Ahzab suresi. Ahzab suresi 56. ayet. O salalarda, mescitlerde okunan salalarda şirk dolu, şirk içerikli o sala var ya, sela okunan selada. Yüce Allah diyor ya, mescitler Allah'a mahsustur. O halde Allah ile beraber hiçbir kimseye, bakın hiç kimseye seslenmeyiniz. Selada kimlere sesleniyor? Kimlere sesleniyor Abdullah? Muhammed Aleyhisselam'a sesleniyor. Sanki Muhammed Aleyhisselam duyuyor, işitiyor, yanıt veriyor. Öyle mi? Şimdi 50 Ahzab suresi 56. ayetin bağlamında, ayeti nasıl bağlamında kopardılar, nasıl çarptılar? Salatı nereye indirgediler bakın Murat abi. Yüce Allah diyor ki orada İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Allah ve melekleri Nebiye salat ederler. Nedir salat ederler? Yardım ederler. Muhammed Mustafa'yı yalnız bırakmazlar.
Onu her zaman Yüce Rabbi onu korumuştur, kolamıştır. Onun dinine sahip çıkmıştır. Zira Muhammed Mustafa dinin sahibi değil ki. Dinin sahibi alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Onu elçi olarak gönderen Allah elbette dinine ve nebisine yardım edecektir. Allah ve melekleri Nebiye salat etmişler. Yardım etmişler, teyit etmişler, destek çıkmışlar. Ey iman edenler! Kime dedi bunu? Bizlere. Ey iman edenler, sallu aleyhi, siz de ona salat ediniz. Siz de ona yardım ediniz. Siz de ona destek çıkınız. Onun davasını getirdiği Kur'an'ı yalnız bırakmayınız. Kur'an davasının arkasında durunuz. Omuzlayın bunu. Paylaşınız bunu. Ve sellimu teslima. Allah'a tümden teslim olunuz ve Müslüman olunuz. Peki bunlar bu ayeti nereye kavramın, bu ayetin başına neler getirdiler? Kavramını nasıl çarpıttılar? Ey iman edenler, Allah melekleri Muhammed'e salat et, siz de salat edin, salavat çekiniz indirgediler. Salavata çekmeye indirgediler ayeti. Ondan sonra verdiler işte milyonların eline boncuktan yapılmış 90'ları çekiniz. Allahümme salli ala Muhammed. Allah'ım Muhammed'e salat et. Yahudi mantıkı gibi. Hani Yüce Allah size bu şehre, bu köye, bu kasabaya Allah'a teslim olarak giriniz dediğinde ve onlar dediler ki ya Musa sen ve Rabbin gidin savaşın, biz burada oturacağız. Allah savaşın, niye biz gidip savaşalım? Allah bize dedi ki Muhammed'in davasını yalnız bırakmayın. Kur'an'ı raflara bu terk etmeyiniz. Hz. Muhammed'in uğruna bin bir zahmet çile çektiği Kur'an'ı hayatın gündeminden çıkarmayınız. Hayatın sahnesine ininiz. Bu Kur'an'ı anlatmaktan çekinmeyiniz. Ve Hz. Muhammed'i anlatınız. Hz. Muhammed'in sünneti olan, Hz. Muhammed'in sünneti olan Kur'an'ı anlatınız. Ama bunlar nereye getirdiler? Söze indirgediler. Ona salat ediniz. Allahümme salli ala Muhammed. Allah'ım sen salat et. Ya Allah ve melekleri Hazreti Muhammed'e nasıl salat ederler? Kıymetli kardeşler. Allahümme salli ala Muhammed mi diyecek Allah? Ne kadar mantıksız değil mi? Ne kadar çelişki. Ve böylelikle nübüvvet, yani Kur'an'da nebi kavramı üzerinde salat kavramını çarpıtarak bir rant sektörünü kurdular.
Rant sektörünü, korkunç bir sektör. Salavat getirecek ki para ala. Anlatabiliyorum değil mi? Sadece salat değil ki. Ben her zaman söylüyorum, en acımasız soygun hareketi, bakın soygun hareketi Kur'an'dan yaptılar. Soygun deyince anlatabiliyorum değil mi? Sadece malı soyan aklınıza gelmesin. En büyük soygunu ayetler üzerinde yaptılar. Kur'an'da ahireti çıkardılar ve o ahiret içine neyi koydular biliyor musun? Nihilizmden, ruh dininden, ondan sonra kabirciliği, kabirle ilgili o ahvalları yeni bir dünya yarattılar. Kabirciliği yerleştirdiler ve kocaman bir ahtapot gibi, insanı bir canavar gibi yiyen bir kabir azabını önüne koydular. Ve bunun üzerine neyi ürettiler? Telkini ürettiler, parayı alacaklar değil mi? Ondan sonra hatmi indirdiler, sevap gönderecekler ya. Kabir azabın hafifletebilmesi için hatmi icat ettiler, para alacaklar. Mukabeleyi çıkarttılar, para alacaklar. Nikahı kıyacaklar, para alacaklar. Mevlüdi okuyacaklar, para alacaklar. Yedisini ölünün yedi gününde, yedinci gününde yad edecekler, para alacaklar. Kırkını çıkaracaklar, para alacaklar. Alacaklar, alacaklar. Böyle bir korkunç bir sektör oluşturdular değil mi? Şimdi gel gelelim, hani adamın biri böyle diyor ya, bu din bir afyondur. Ve dolayısıyla gerçekten de bununla oluşturdukları bu kavramlar üzerinde oynadıkları oyunlarla korkunç bir suistimal, bir sömürü sektörünü oluşturdular. İnsanların ceplerindeki ne varsa hepsini ceplerine ve midelerine indirdiler. Şimdi siz kalkıp bir İhlas, o İhlas suresi var ya, İhlas suresi bir tane değil ki. İhlas deyince neyi anlarsınız? Bir sokak röportajını yaparsanız nedir İhlas? İnsanların zihin dünyasına Murat abi İhlas Holding hemen gelecek. 120 bin insanı çarpan, mallarını tarumar edip de götüren, soyan o kurum, Çiftlik Bank'ı hatırlayınız. 120 bin insanın malını götürdüler, soydular. Bu büyük bir vurgun. Milyarlarca para. İhlas Holding. Değil mi? İşte bu uyduruk din oldukça, bu uyduruk din ortada kol gezdikçe bir sığırların ardı arkası kesilmez. Bir sığır gelecek, sizleri soyacak, çırpacak.
Ve soyulmuş soğana çevirecek, bütün mallarını alıp gidecek. Bunu yaparken Allah diyecek, ahiret diyecek, Kur'an diyecek. Evet, evet, şefaat diyecek. Ondan sonra bunları kullanacak ki sizin mallarınızı götüreler yani. Allah şimdi anladınız değil mi? Siz bunlara karşı bu ortamda kalkıp Kur'an'dan bahsedeceksiniz değil mi? Muhammed Mustafa'nın sünneti sadece Kur'an'dır diyeceksiniz. Evet, onun yaşam tarzı hayatın de Kur'an'ın ta kendisidir. Farklı bir sünnet oluşturdular değil mi? Kur'an Hz. Muhammed'e ilk ona inmiştir. Bu Kur'an'ı ilk yaşayan da kimdir? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hz. Muhammed'in sünnetini deyince rivayetlerle kurguladığınız, ortaya koyduğunuz bir sünnet argümanı, yeni bir sünnet konseptini oluşturdunuz. Nedir? Sakalı ne kadardı? Evet, bıyığı nasıl kesiyordu? Biliyorsunuz değil mi Sayın Keki'yi? Misvakı nasıl ağzına sürüyordu? Efendim, cellabiyesi ayak topukların neresine kadar geliyordu? Sünnet. Nafile namazları ne kadar nafile kılıyordu? Sünneti buraya getirdiler. Buraya indirgediler. Sünnet deyin bir kurum yahu. Sünnet. Hz. Muhammed'in hayat tarzı. Hep bunlara getirdiler, indirgediler. Pazartesi, perşembe oruç tut. Ondan sonra işte nafile namazları. Bakın hayat, sosyal hayata ilişkin hiçbir şey yok. Dikkat ediniz. Hayattan koparılmış olan bir sünnet anlayışına bir bakınız. Nasıl sünnet kavramının içini boşaltırlar? Yasin'im. İşte ondan sonra sünnet deyince işte tuz, yemekten önce tuzu atmak, ayaktayken 3 yudum suyu 3 yudumda yudumlamak. Sünnet bu. Sünnet bu. Ama Kur'an'daki sünnet ne? Allah diyor ki felaktahamel akabe. Onlar o sarp yokuşu göze almadılar. Sarp yokuş da ne? Bir yetimi doyurmaktır sünnetin adın. Yoksulları, miskinlere sahip çıkmaktır sünnet. Sünnet kendisi şiddetli ihtiyaç sahibi olmasıyla birlikte başkalarını kendine tercih edebilmektir.
Sünnet, kardeşlerin açsa o gece uykuna, gözlerine uykunun girmemesidir sünnet. Sünnet, gah Akabe'de, gah Taif'te, gah Medine'de, gah burada mekik dokuyup bir insanı bu çılgın ateşten nasıl kurtarırım mücadelesini vermektir. Sünnet, kavrulan yüreklere vahyin suyunu indirmektir ve insanları vahiyle bütünleştirmektir. Sünnet, kardeşlerine, yol arkadaşlarına rahmet kanatlarını serip onlara hizmeti sunmaktır. Sünnet, içinizde Muhammed hangisidir dedirtecek kadar insanlarda aynı safta oturabilmektir. Sünnet, insanları ve tanıdığı tanımadığı herkese sizlere selam olsun. Var mı bir sıkıntınız? Ortak olmaya geldim diyebilmenin adıdır. Anlatabiliyorum değil mi? Sünnet, ortalığı kalpazanlara bırakmamaktır. Din üzerinde rant çarklarını kurup da fakir fukarayı, garip gurabanın ceplerini soymanın önünde kalkan gibi durmaktır. Hakkınız yoktur bu insanları sömürmeye. Bu insanları kendine kul köle ettirme hakkınız yoktur. Yanmaz kefen üreteceksiniz değil mi? Ve 150 bin eski dille 150-200 TL nahl üreteceksin, terlik üreteceksiniz. İşte bu terliği giyen mağlup olmaz ve savaşan ordu yenilmez, gemiye binen batmaz, safsatalarını üreteceksiniz değil mi?
Oy verip de git.
Ve aynen öyledir. Benim partime oy vermediğin zaman o zaman kıyamet gününde sen yakanı Allah'ın şeyine kurtaramazsın. Al git. Tamam mı? Al git. Peki bu kalpazanlara dur demenin zamanı gelmedi mi? Can ciğerlerim. Bunlara karşı durmanın vakti gelmedi mi? Şimdi Kur'an denilince neden bunlar ürktüğünü anladınız değil mi? Hani size bir ayeti hatırlatayım da hutbemi bunun üzerine tamamlayayım. كَأَنَّهُمْ حُمُرٌ مُسْتَنْفِرَةٌ فَرَّتْ مِنْ قَسْوَرَةٍ. Aslanların önünde kaçan yaban eşekleri gibi. Onlar zikri, Kur'an'ı duyduklarında, işittiklerinde, ya Kur'an, Kur'an'a, Kur'an dediklerinde onların durumları, ruh halleri Şeyde yani doğada hani aslanları görüp de hemen kaçan o yaban merkepleri zebralar gibi böyle tiksiniyor, hemen kaçışıyorlar. Kaçışmaya başladıklarını göreceksin. Niye? Çünkü Kur'an eğer gündeme gelirse, eğer hayatın merkezine inerse onların kurdukları bu sahte rantları, çarkları hepsi kesilecek. Bu hortumların komple kapatılacaktır. Artık insanları sömüremeyecekler. Artık senin üzerinde saltanat sürmeyecekler, sürdüremeyecekler. Artık din, din, din anlatmak karşılığında ücretin almasının haram olduğu, almanın haram olduğunu millet anlayacaktır. Siz kimsiniz? Hele ininiz aşağı. Hele ininiz aşağı orada. Dolayısıyla bunlar bütün gücüyle Kur'an'a karşı koymaya, Kur'an'dan bahsedenleri karalamaya devam edecekler. Yani biz de harekete geçmeyelim. Bunlara karşı eyvallah mı edelim? Bunların şirklerine karşı eyvallah mı edeceğiz? Dinin içine şirk bastılar. Şirk. Kardeşler, şirkli bir din insanların önüne koydular. Ya bir bakınız bu din bu toplum başına neler getirdi. Bütün dünya toplumların gerisinde belki 50 yıl, belki 100 yıl geride gidiyor. Acılar değil mi? Katliamlar, zulümler, yoksuzluklar, yolsuzluklar, hakaretler aldı başını gidiyor. Ahlak, erdem, takva, bilim, teknoloji hiçbir şey yok. Tüketen bir dev hep tüketiyor. Onlar üretiyor, siz tüketiyorsunuz. Böyle bir din sen düşünemezsin. Aklını kullanamazsın. Senin eline verdiğimiz boncukları çekeceksiniz. Salavat getireceksin. Bunu yapacaksınız. Zira aklınızı kullanırsanız o zaman içine düştüğü bu süfli durumu fark edeceksiniz. Dolayısıyla bunlar Kur'an'a karşı koymaya devam edecekler. Ama bizde de vahiy haykırmaya devam edeceğiz. Bunlardan korkmayacağız. Yahu ölecekse ölüm, şerefli bir ölümle ölelim Allah rızası için. Seyyid Kutub'un rahmetullahi aleyhin söylediği gibi ben zalimlerden özür dileyeceğim yerine ölüme bin defa merhaba derim. Hak dava üzerinde korkmayın. Hak dava sizinledir. Haklı olan sizlersiniz. Kimseden çekinmeyiniz. Sizin rızkınızı veren Allah, sizleri koruyan, kollayan Allah. Eleysallahu kafin abde. Eleysallahu kafin abde ya Muhammed. Allah kuluna yetmiyor mu ya? Yetiyor değil mi? Kur'an da bize yetiyor ve artar bile. Hayatını Kur'an'a adayanlara selam olsun. Bu kalpazanlara, bezirganlara, Kur'an'ı haykıranlara selam olsun. Dünyanın neresinde olursa olsun onlara karşı Ortadan kaldırılan bu indirilen dini haykıranlara selam olsun. Ayakları sabit kalsın. Allah onlara yardım etsin, yar ve yardımcısı olsun inşallah. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin. İnne dine indallahil İslam.